Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir açıklama videosu yapacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar bir açıklama videosu. Öncelikle herkesin bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar siz bunu bugün izleyebilirsiniz. Ben çektikten hemen sonra atacağım bu videoyu. Arkadaşlar şu kanala abone olun, şu kanala abone olmayın diyeceğim. Şimdi tabi size kalmış. Arkadaşlar benim en iyi arkadaşlarımdan biri Sude Sarı Boyacı. Kanalıma abone olmazsanız vallahi üzerim. Vallahi üzülürüm. Bir. O bir arkadaşlar. Sonra ikinciye geleceğim. Bir dakika arkadaşlar. Sonra iki. İki. Bir. S. S. İki. Arkadaşlar diğer oyun şeyinde olmak abone olmanızı istediğim kanal. Sonra önce bir arkadaşım Kemal Efe oyunda arkadaşlar. iki iki Efe oyunda K S S. Diğer arkadaşlar artı on, bakın artı on da çarpı on çarpı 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 da şuradan çarpı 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 bir milyon tabii ki iyi. Karışık oyunlar. Arkadaşlar şu kaydedelim şunu. Arkadaşlar bu açıklama videosu herkesin bayramını kutlarım. Şimdi bir de arkadaşlar ne oynayacağım? Bir şey oynamayacağım. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki vlogda ya da bilmem ne de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Aa, arkadaşlar bu arada artık işlerimi başka bir türlü yapacağım. Bugün bir video daha atacağım. Bu videoyu izleyeceğim. Bundan sonra bir video, bir, bir, bir video daha gelecek. O videoyu da izleyin arkadaşlar. Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Neden böyle? Şu an son. Bir dahaki videoda görüşürüz. Güle güle karışıklar.